Merhabalar, ben avukat arabulucu Ayşe Acar Umut. Sizlere vasilik ile ilgili bir bilgi aktarmak istiyorum. Daha doğrusu hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu konuya ilişkin olarak daha evvel de yaptığım paylaşımlar vardı. Vasilik dosyalarında dosyalar derdest halde bulunuyor ve sizler bir işlem yapmak istediğiniz zaman eğer bu hakimin iznine bağlı bir işlemse her işlem öncesinde hakimliğe başvurarak izin almanız gerekiyor. Örneğin diyelim ki vasi olarak siz kısıtlı adına bir mirasçılık sözleşmesi, miras paylaşım sözleşmesi yapmak istiyorsunuz. Bu durumda mahkemeden izin almanız gerekir. Yani miras taksim sözleşmesini vasi olarak siz izin almaksızın imzalayamazsınız. Ya da bankadan diyelim ki para çekilmesi gerekiyor ama banka için bu yetki verilmemiş olsun vasiye. Yine yetki almak için sizin hakimlikten izin almanız gerekir. İzin almadan bu işlemi yapamazsınız. Banka sizin para çekmenize izin vermeyecektir.